Poşetini. Merhaba Kubilay Bey, nasılsınız?
Kubilay Bey, kırmayıp durduğunuz için teşekkür ederiz öncelikle.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
İlk kez bu kadar mesafeli röportaj yapıyoruz.
<laughs> Evet, sosyal mesafe.
Evet, sosyal mesafemizi koruyarak.
Nasılsınız? Neden dışarıdasınız diye bir sorayım.
<laughs> Bir banka işim vardı, küçük bir satış işlemi vardı, onun için geldim. Ee, direkt zaten eve geçeceğim şimdi. Öyle.
Nasıl gidiyor karantina günleri peki?
Vallahi nasıl gitsin yani? Üzücü bir durum tabii. Bütün dünya için üzücü bir durum. Çünkü e, can söz konusu. Can söz konusu olunca biz hepimiz çok hassas oluyoruz. Özellikle Türk halkı olarak. O yüzden bu hassaslıkla da e, dışarı çıkmayacağını düşünüyorum kimsenin. Zorunda olmadıkça e, evde kaldığını düşünüyorum. E, umarım da öyledir. E, çünkü herkesin hayatı söz konusu. Bizim hayatımız, büyüklerimizin hayatı, küçüklerimizin hayatı, e, yaş, evet hani altmış beş yaş üstü daha çok etkileniyor bu hastalıktan ama aslında baktığımızda e, kalıcı zararlar bırakabildiği gençler de var. O yüzden e, dikkat etmek, evde kalmak lazım. Ben daha çok kendime yararlı bir şekilde geçirmeye çalışıyorum bu süreci evde. E, herkese de öyle yapmasını tavsiye ederim.
Bu süreçte de bir şarkı çıkardınız Cem Adrian'la. Bir düet yaptınız. Onun geri
Evet.
Tam güzel giderken
dönüşleri nasıl oldu ve
Yani
şarkı birden kaldırıldı galiba.
birkaç gün sonra da kaldırıldı platformlardan.
evet, çok güzel gidiyordu. Ee, çok da beğenerek yaptık şarkıyı. Çok özel bir şarkıydı bizim için. Ee, şarkı yazarları konusunda e, biz tam olarak aslında e, biz Ali Atay ve Murat Onbul e, şarkının aslında e, sahipleri ya söz olarak. E, Ali Atay'dan ben izin aldım sadece. E, ama e, Murat Bey'le olan bir iletişimimiz olmadı. O yüzden şarkıyı kaldırmak durumunda kaldık şimdilik. Ben kısmetse ileriki zamanlarda, değilse başka şarkılar inşallah.
İnşallah.
Yani telif hakkı mı talep etti? Nasıl oldu?
Ee, teliften ziyade daha çok aslında e, benim izin almam gerekirdi. Ama e, direkt olarak ben Ali Atay'la konuştuğum için aslında e, orada benim birazcık tecrübesizliğime geldi diyelim. E, böyle durum.
As
Yani tek tek izin alındığını bilmiyordunuz yani.
Evet, ben bir kişiden izin almam yeterli diye düşünüyordum.
Sessizlik oldu. Çok da güzeldi çünkü düetiniz.
<laughs> Evet. Evet, bakalım inşallah ileride başka Cem çok sevdiğim bir arkadaşım. İnşallah onunla da başka düetler yaparız. Ee, durum bu şimdilik.
Yeni bir heyecan daha var. Ee, dijital platform Netflix'te de yeni diziniz yayına girecek.
Evet.
Fragman yayınlandı. Nasıl geçiyor? Neler tepkiler nasıl size?
Valla e, biz de çok heyecanlıyız. Yani e, ilk kez bir dijital platformda e, hep beraber ekipçe olacağız ve bu bizi çok mutlu ediyor. Onun dışında böyle bir e, küçük ön izlemelerimiz oldu. Çok umut vaat eden izlemeler oldu bizim için. Çok güzel bir ekip olduk. Bir ekip işi oldu. Yani e, Böyle aile gibi olduk biz sette. Kamera önü, kamera arkası herkesle. Ee, umarım umduğumuz gibi gider her şey. Biz çok mutluyuz çünkü. Ee, umarım izlerken seyircilere de belki e, bir şeyler hatırlatabiliriz kalp olarak. Bir şeyler konuşabiliriz onlarla. Ee, izle, izlerken onlara bir şeyler hatırlatabiliriz, bir şeyler hissettirebiliriz. Önceliğimiz bu. Dijital platform olması da ayrı bir mutluluk tabii.
Dizi ilk önce te- tek sezon olarak yayınlanacak galiba.
Evet, ilk olarak tek sezon olarak yayınlanacak.
Sevilir, sevilirse ikinci sezonu çıkacak mı peki?
Tabii sevilirse izlenme oranlarına göre bakacağız.
İnşallah. Peki son olarak da Çukur'dan bahsedelim. Çukur'da e, YouTube'da, sosyal dijital platformlarda evde kal çağrısı yapıyor.
Evet.
Ve aslında ekipçe de berabersiniz. Onunla ilgili neler söylersiniz?
Yani biz ekip olarak hep beraberiz. <laughs> Ee, çok güzel, orası da çok güzel bir aile. Gerçek bir aile orası. Ee, ve insanlara bir şekilde yararlı olabileceğimizi düşünüyoruz. Yararlı olmak istiyoruz. Belki onları biraz olsun e, bu karamsarlıktan uzaklaştırmak istiyoruz. Biraz daha farkındalık yaratmak istiyoruz. Biraz ondan dolayı böyle şeyler yapıyoruz. Ee, umarım devamı da gelecektir. Ee, çalışmalar yapıyoruz. Ee, güzel olacak her şey. Ben öyle hissediyorum. Yani bugün böyle hava açtı. Kaç gündür yağmurluydu. Biraz böyle umutla doldu içimiz. İnşallah güzel olur her şey.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz Kubilay Bey. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Dikkat edin kendinize.
Fotoğraf almamız lazım. Normal yürürken mi alsak acaba şöyle? Hayır.
Arabaya binerken alalım.
Tamam olur. Ben şöyle isterim.
Kolay gelsin herkese.
Teşekkürler.